Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Videoyu izlemeden önce bildirimleri açmayı ve hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. Şimdi karakola gelene benden bir adet arbalet.
Zaten
Artı
geliyorum.
Ben koşuyorum.
Ben daha oyuna giremedim.
Klanı da
Ben
daha az siktir
kurdum.
amına koyayım. SSD
Ben
ya.
diye bana artist mi sattı bunlar?
K20'deyim.
Ne yaptı?
Abi önümde adam bütün eksplosiflerimi almış gidiyor ya. <laughs>
Oğlum yapma yapma. Şimdi
Lan kılıç buldum ya.
tane var.
Birini görüyor olabilir şu an.
Biri 2 det, 2 det, 2 det, 2 det, 2 det.
Batuhan git hemen Batuhan'a gitti ama çok uzaksın.
Yo uzak. Şu, aynen biraz uzağım.
Sen mi geliyorsun?
Geldim.
Atladım. Ha yok tamam 2 ilermiş zaten.
Kanka
Helal olsun.
Oy.
Ananı avradını.
Güzel. Alsana onun üstünü.
Üstüm dolu ama alayım alabildiğimi. Yes. Adam var galiba.
Altında ben varım.
Evet. Adam var, adam var. İki tane. Üç tane.
Tamam geri çık.
Yedim. Kaçıyorum. Bir tane vurdum, yedim bir tane de. Üç kişiler kurt kafalıklı setli.
Evet alttalar. Çık geri, çık geri, çık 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 çık.
Geri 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 geri.
Oy. Üç değil bu arada.
ET yedim bu arada.
Bayağı neyganlı falan çok kalabalık adamlar. 3 değil.
Bana koşuyor.
Öldüm ben ya. Bunun fight'ı bizim oradan dönüyor ya.
oradan bir sık olmaz abi. Orayı salacağız biz.
Deniz loot'u ya. En mantıklı.
Oradan bir tane loot getiremeyiz abi eve. İstersen 10 grup vur. 11. grup geliyor amına koyayım. 3 tane grup vurduk. 3 3. Herkes yerde amına koyayım ya.
Herkese ok saplıyorsun ama.
Gerçekten amına.
Allah çarpsın bak vurduğum düşüyor hala 3 kişi var diyorsunuz. Nasıl düşüyor amına koyayım ya?
La onu diyorum sana işte. Daha diyorsun neredesiniz?
Yani o
<laughs>
Ben crossbow basıyorum beyler artık.
Ya kanka şu arkası taş dolu bak.
kahpe dolu ya oyunda.
Bir.
Bunları hemen çekelim.
Headshot. Body dead.
Geliyorum yanına.
Dead, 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 dead. Abi çıplak adama yerdeyken bile headshot vuruyorum. Ha siktir adamlar geliyor hemen.
Gördüm amına koyayım. Kaç. Çektin mi o adamı?
Çektim bir şeyler ama.
Şu an uzağım ben.
Naked mı?
Naked herhalde de.
Oy.
Şey yapmayacağım ben.
Oğlum burası daha lootlanmamış. Kapısı bile tahta buranın ama.
Bir eve dönsek mi?
Sen öleceksin ki.
Ya ne öleceğim.
Yok yok ölmez.
Üstümde 300 scrap var. Eve dönelim mi?
Şu ayıyı alayım dönelim kanka.
Olur olur. Şunu da alsın.
Tamam.
Yok mu?
Çok iyi abi bu arada.
Lan o kadar denedim onu var ya, yapışmıyor ya. Oo, biri içeriği mi alıyor? Abi biri içeriye alıyor.
Yok.
Füs var şeyde.
Öyle mi?
Var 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 var. Aa.
Aim coin, aim coin çıkışlara.
Ya da dalalım mı hep beraber aşağıya?
Basalım bence ya.
Basalım bence.
Bence de dalalım amına koyayım.
Bence basalım baba.
Kapı açık, arkanı dönme çık.
Aa içeride içeride içeride.
Dalıyorum.
Füsyeni füsyeni gir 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 gir.
Burada burada burada.
İki levelde double barrel var birinde.
İkiler.
Birinde double barrel var, dikkat et.
Soldan delikten gidiyor biri.
Onun peşindeyiz.
Birine bir itim var ha.
Çıkamayacak, kapı var orada.
Kapıyı kapattı. Revos falan var.
He, vurdum vurdum.
Düşürdüm, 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 düşürdüm.
Biri içeride kalsın. Biri içeride, kapı kapanacak.
Biri daha var.
Ah be içeride.
Ananı sikeyim.
Dedim abi.
Adam dışarı mı çıkıyor şu an?
Ben çıktıydım zaten kanka. Dışarı çıkıyor.
Neyse çıkar.
Tamam ben de çıkıyorum dışarı amına
Buradan çıkış
Al üstünü al
koyayım.
var, buradan çıkış var.
al.
Buradan çıkış var.
Yürü yürü yürü, var var.
3 canım var. 3 canım var benim. Önden basın.
Basıyorum.
Çık çık.
Burada.
Ben hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum.
Düştü.
Öldü, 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 öldü.
Düştü.
O da öldü.
Işık açabiliyorsunuz mu ya?
Geldim yanına ben senin. Neredesin?
Tam dur meş...
Tamam.
Barut falan nerede? Heh.
Yarı oto tüfekte bırakıyorum baba.
Şeyini al.
Güzel ne varsa fosforlu bana ondan bas.
Kanka bak tamam. O zaman sen şey istiyorsun kanka. Şu, Yunus şu senin seçimin. Şu.
Bakayım.
Bu ucu kırmızı bunun.
Olur olur, ben kırmızı severim abi.
Şu. Şimdi.
Seni görürüz. Küçük Okan'ı görürüz.
Çekmeyeceğim soldakini, bakacağım.
Tamam. Ben diyeceğim bundan ne çıktı diye.
Aa ben böyle açarım Okan, anladın mı kanka?
Söylemeyin abi.
Oy.
Ben böyle açarım kanka,
Söylemeyin,
Adam
ben bir şey demiyorum.
yayından bak.
pat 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 pat.
Patlayıcıyla giriyor.
Amelelik yapmış olabilir yani.
Ha.
Bak base'ine geliyor Dino.
Mermi seçil.
Dal.
Uf.
Oy.
Bu arada Word beyler.
Uf. Lan seçil var, seçil aldım iki seçili.
Bekleyin, ben daha bakamadım.
Oğlum Word 2 var, onu da
Oğlum.
Adam doğdu.
satarız.
Direkt o yandaki.
Lan level 2'yi söksene. Level 2'yi sök.
Amına bile koyacağım ki.
Ben sökeceğim sökeceğim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Oy.
Taş var, odun var. Ora dolu, onlar dolu. Fırın dolu.
TC çektiniz mi direkt?
Hmm, Yunus abi
Ben göremedim ki amına koyayım.
Bakaydık amına koyayım ya.
ben de göremedim bu arada.
Ne çıktı?
Onlarda da ok var amına.
Ben Türklerin base'ini biliyorum galiba da orada.
Kanka tren yanı dolaşalım, gördüğümüz karaya atalım. Hazır herkes kaldırmışken bari, değil mi? Mustafa.
Aha.
Sen daha iyi.
Şu 16 pat mermiyi sağ üstte bıraktım, öğreniriz.
Tamam alalım da TCR.
Al al dursun tisi evde.
Sol 290'a bak.
Tamam işte onu bir tane mi var evde? Kaç tane var?
Hayır, sol 290'a bak.
Bakıyorum. Bir şey yok.
Havaya havaya.
Sapli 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 sapli.
Zınk.
Düşmedi ki daha göt.
Roket çıktı amına koyayım iki tane.
Oy zınk.
Dikti.
Her evde.
Vallahi.
Vallahi.
<laughs>
Ne?
Hadi.
Hit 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 hit.
Headshot yine öldü. Headshot
Oy.
Öldü lan adam
yine öldü ama.
Oy evden
öldü.
İki headshot attım oğlum
evden evden.
<laughs>
adama amına koyayım.
Abi ev online, evin kapısını açtı adam.
Ev açık, kapı açık, kapı açık. Bok ye.
Öldü öldü öldü.
Öldü, kapı açık.
Öldü, kapı
Gir gir gir.
Yürü.
açık Mustafa.
Headshot vurduk.
Gir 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 gir.
Headshot vurduk.
Bok ye, bok ye.
Tam çok merdiven var koş. Koş koş koş.
Kapıyı açmasın. Az siktir be.
Ananı siktiğimin çocuğu.
Tamam at merdiven at.
Çık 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 çık. Lan çık.
Çık gayet çık.
Oğlum bu iki kat yalnız ha, fake.
Değil herhalde kanka.
Pek değil ya. Bir kat
Fake
Değil mi?
aşağıya lootlasın amına koyayım.
değil abi, aşağı iniyor aşağı iniyor.
İyi, şuraya atıyorum.
At bir yere. At güvendi. Amına koyayım inşallah.
Oğlum oraya atılır mı?
Doğru.
TC atmadın ki sen.
Nereye abi, şu
Abi TC
Sesi
sağ
atmadım da nereye atacağım?
sağ aşağıda oğlum.
aşağı atacaktın.
Ama ortaya attım abi. Nereye atacağım? Ev açılsın diye işte. Ne oldu?
Bunlar full ha. Lan kapıyı
Allah tisi al tisi. Ananı sikeyim kapı kapattı.
kilit at.
Ben attım, ben attım. TC'ye ben attım.
Kilit kimin oğlum? Kilit kimin?
Ben.
TC'ye bak, TC'ye
Ananı sikeyim
Oy.
al onu.
Ananı sikeyim.
tisiye bak.
Oğlum komponente bak.
Yemeklere bak, hayvan oğlu hayvanlar.
Allah razı olsun, kapıyı da bize attı. Abi bu buraya atılır.
Kapıyı kilit atamadan açtım kapıyı amına koyayım.
Ben de direkt adamı vurdum.
Okan. Okan.
Aa, <laughs> dur.
Amına koyayım.
Ha L22'deymiş abi, çok uzakmış.
Öyle mi diyorlar?
Ha.
Çok uzak hakikaten.
Hit vurdum vurdum vurdum. 2.
Geliyorum Luka.
Evet. Evet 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 evet.
Lan gir içeri, gir içeri, gir içeri. Sakın ölme.
Ama base'in amına koyacak, çok seri düşürmemiz lazım.
Yok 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 yok. Yok. İçeri gir roket.
Öldük. Ölme. Mermiyi öldüm. Roketi dojlayacağım diye mermiyi öldüm aynen.
Öldün mü? Bayağı vurdum. Hemen gelmen lazım.
Helal Okan, helal Okan, geliyorum, koşuyorum ben şu an.
Hemen gelmen lazım.
Abi
Bastım can.
Ben lootumu alamıyorum yukarıdan.
Düşür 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 düşür.
Düşürdük düşürdük düşürdük.
Vallahi düşürdük.
Bura yanıyor. Lootumu alın.
Çok kötü yere düştü ama çok kötü yere düştü.
Ay.
Sadece.
M2.
Sağındaki de söndü. Solun.
Ha burada hepsi. 6. Oy anamı.
6 roket 2 C4.
Neye altısı?
Buraya mı buraya mı? Sarı abi.
At işte. İstediğin yere at ya. At at at. Seri at ama seri at.
İstediğin yere at ya.
Zaten 4 karı at. Selamun aleyküm emmoğlu.
Bakayım nereye? Sola atman lazımdı bence.
Tabii.
Sence ama.
Ya fark etmez.
Sola base soldadır TC muhtemelen. Yo, iyi yerden vurmuş.
<laughs>
Dolu abi için yemek
Oy.
Soldan çıktı. Direkt double ES yedi.
Öldüm ben, bayağı low, bayağı low.
Öldü öldü öldü.
Tut beni, tut beni, tut beni.
Tuttum seni.
<laughs>
Ne yol seti bulmuş ama.
Oğlum ikiniz de mi öldünüz?
Çıkıp direkt double attı abi bana. Hile mi bu adam? Bu ne böyle?
Evde doğmasın diyor.
Vay ya.
Oo şey var.
Direkt yardı lak lak lak.
Oy güzel oğlum. 50 canım var. Abi yetkimiz yok bu arada.
4 canım var kanka.
Tamam.
Basın şey ya. Ben gidiyorum ya.
Ölmedi lan. Oha aman yok.
Nerede?
Orada içeride. Şırıngadayım ben de.
Öldü mü adam?
Çıplak. Yok yok içeride.
Ölmedi.
Tamam lootumu almam lazım.
Benim üstümden bu ara şırınga aldım.
Al al al.
Şunu da al.
Yer otom nerede? Heh,
Öldü, öldü, öldü.
La giremiyoruz. Patlayıcı mermi lazım.
girebiliriz. Ya sık mermi sık bir şey için. Aldım pitonunu. Adamın üstünde 3 stack mermi var.
Oy mermilere bak.
3 tane piton var.
Oy şırıngalara bak. Oy taşa bak.
Var mı kıracak bir şey?
Taşa bak amına koyayım. Normal mermi sıkalım.
Abi.
Okan al, ben sana şey atayım. 80 tane şey attım.
Ne?
Şunu bas direkt. Pistol mermisi attım.
Dur önüme geçme.
Vereceğim şimdi oraya kanka. Siz tutun içeriği.
Öldürdüm birini.
O şeyi köpek yiyor adamı.
<laughs>
Oy sapliğe bak. Oy.
Niye bak. Kaç stack mermi bastım. Hayvan oğlu hayvan.
Yatak adın yatak.
Aynen.
Arkadaşlar teşekkür ettiniz mi? İsmi neymiş? Kui.
Adam solumda.
Geldim zıpladım.
3 hit, 3 hit, 3 hit. Ananı avradını. Üst kapının arkasında. Solunda olmaz. Aşağıda aşağıda sol. Öldüm ben direkt.
Öldü, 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 öldü.
Beni kaldırabilirsin. Vurdum.
Geldim geldim ben gel. Sen tepeyi tut ben gidiyorum adam kalamam. Oy.
Seçil attı lan adam.
Evi atıyor. Dur bekle sen dur.
Kanka şu ibnenin Tommy'sini aldım sadece.
Al.
Al al her şeyini al, her şeyini.
Onu siz lootlayın, ben yukarıyı tutayım.
Hemen taşın orada şeyin. Yarotan taşın orada.
Aldım.
Kanka nereye yardı bunlar?
Ben lootluyorum, ben lootluyorum, ben lootluyorum.
Ha, buradan açık şey ev.
Seçil atıyor hala ibne.
Easy loot.
Öldü bir.
Helal. Info var mı?
Nerede adam?
Evin içinde. O da öldü. O da dead. İçerideyim. Gel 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 gel. İçeri gel.
Nereden girdin? Okan ha şuradan girmiş.
Nereden girdin içeri?
Gel gel soldan Batu.
Gir gir.
Giriyorum.
Bir daha olabilir en altta. Solda solda şurada öldürdüm. Şeyin arkasında. Şurada burada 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 burada. Altta ölmüş salak şey. Dur dur gitme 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 gitme.
Ananı sikeyim, yemek geldi, kapıya açıp geliyorum.
Git git git. Sen git. Oy ay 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 ay.
Abi niye atladın?
Onu öldüğünü düşünmedim ben ya.
<laughs>
Ay.
Anla ki anla ki anla ki.
Geliyorum hemen, geliyorum hemen, geliyorum hemen. Ay özür dilerim ya. Onu öldüğünü inan düşünemedim.
Yok, yok.
Ben dedim şeye öldü herhalde. Sen söyle. Seçil attı, Seçil öldü zannettim.
Hmm, anladım. Ha C4 var 5 tane. 5
Aha,
Ne?
tane C4 var chest'te.
ne diyorsun? Sağ tepeden adamlar geliyor. Ha, dikkat et. Burayı tutmamız lazım hemen.
Kanka kapatın, üstünüzü kapatın gerekirse. Seal'layın direkt amına koyayım. Kaza kaza yine çıkarız.
Ben aşağıya indim ama MP5'im yok. O aldım, aldım.
Cesedinin altında ben gördüm senin MP5'ini.
Kapatsan evi, evi kapatsan hemen.
Kapatacağım.
Bir tane kapı atsan aşağıya yeter.
Dur kolluk da basılıyor 10 saniye.
Tamam, tamam ben tutuyorum.
Geliyor adam. Adam geliyor.
Ben tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Atabildim mi?
Bekle 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
Hadi ya. Öldü. Koy. Kapat çabuk. Oh. Oh.
Rastgele bastım şifreye. Yemin ederim rastgele bastım.
Oh. <laughs> Oğlum bu nasıl chest lan?
Ne oldu?
Oha yakıt ne lan bu?
Evet işte onları toplayalım abi.
Oy şırınga mırınga.
Her şeyi bir toplayalım. Yemekler, şırıngalar. Şurada bak Sarabi'nin lootu var. Şurada sen yok. Aa ölen adamın.
Oy. Sülfüre falan bak. Mermiye bak.
Salam alaikum.
Shut the fuck, shut the fuck up.
Aleyküm selam düt. Aleyküm selam.
Başla abi başla başla gel.
Ben görmüyorum ha.
Banyoyu. Abi 8 oldu, niye açılmadı?
Şimdi 8.
7 arttı.
He.
Kapattırma Batu.
Yok, aşağı açılmadı.
Oy silahlara bak.
Merdivenim var.
Tamam alıp çıkalım o zaman.
Merdivenim var. Okey atıyorum, bekle.
Aldım silahları. Oy roket atar. Rüzgar türbünü aldım.
Bu piç dolu bayağı ya.
Oy 700.
Gelecekler.
Al al al.
Geliyorlar.
Taş sur var. Aldım taş
Satchel var
Geliyorlar hatta.
suru.
şurada.
Aldınız mı?
Aldık.
Garaj var abi.
Ben etrafa bakıyorum. Alın siz, alın siz.
Aldım.
Ben
Ben etrafa bakıyorum.
Benim üstüm full.
bir şey diyeceğim. Bunun aşağısı niye açılmadı? Yüksek foundation mı?
Yukarıya attım. Bizim ev tarafında adam var.
Adam mı var?
Bizim ev tarafında.
Hit. Hit.
Vurdum ona.
Yön, yön, yön.
Evin daha.
Şeyde ya, bizim evin altında. Geri çıktım ha ben bu arada. Üstüm full benim, eve doğru gidiyorum.
Sollu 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 sollu. Aynen aynen, aynen. Kaç ne silahlar var abi?
Yarı oto, marı oto, double barrel, Thompson.
Ben koruyorum. Çalış.
TC aldım abi ben hemen.
Gel şuraya yapı yap. Malzeme atayım.
Yapı var mı, inşa planı ver. Ver. Çıkın abi.
Double door'luk yer de yapabilirsin. Kapatmak istersen eğer.
Kapatalım kapatalım.
Ne var bilmiyoruz ki evde. Çekin gidelim hemen. Geç.
Güzel komp var bu arada.
Ben arkaya bakıyorum. Siz çeke durun.
Tamam.
Ev kası vardı, öldürdüm.
Şunu al. Arkada ne var merak ettim. Yok arkada bir şey. Salih başka bir şey yok evde herhalde. Şu arkada bir de var. Şunda ne var?
TC'nin etkisini sıfırladın mı?
Yok.
Sülfür var lan.
Aldım onlara. Aldım.
Hala sülfür var orada. Tamam az kaldı.
170 var. Bu arada kapat orayı. TC sıfırladın mı sen?
Sıfırladım, bir daha sıfırlayacağım şimdi.
Tamam. Benim yetkim gitti. Muhtemelen sıfırladın.
Önden <laughs> önden kullanıyorlardır abi.
Bu arada aşağıdalar ha, hemen önünüzde. Dur geliyorum amına.
Ben vurmaya gidiyorum bile, çıktım. Siz gelmeye büyük ihtimal hiçbiri kalmayacak.
Ne diyorsun?
Geldiğinde muhtemelen adamlar seni lootlar ama.
<laughs>
Kurt kafa var sağında da.
Biri bana
Kurtu indiriyorum.
İndir.
gelsin.
HS öldü o. HS öldü.
Ben de attım ona ES body bir şeyler.
Bir mi? Oğlum şu raidlere gitme mi?
Sur attı lan adam dibimize.
Oha.
Batuhan öldüm, düştüm solunda. Olov HP. 3 iti var onun.
Ben de öldüm. Ben de öldüm. Birini öldürdüm.
Geliyorum.
Son bir kişi.
Son bir mi?
Aynen.
Son bir, son bir.
Abi nasıl öldün ya?
Neye bak nasıl öldü.
Nerede adam? Gördüm onu.
Solunda
Oha nasıl ölmedi lan?
Onu vurdum vurdun abi.
Canı low'dur onun.
Yalandan bir silah bulamadım mı şuradan?
Tamam. Aa, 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 aa. Almış arkadaş loot'unu.
Biri dead.
Aldınız mı?
Dur. Ulan MP5 aldım düşürdü ya.
O da dead.
Kanka beni kaldır, kaldır beni.
Bir tane daha var.
Geldim.
Bir tane daha olabilir. MP5 ile vurdu beni.
Nasıl bir tane daha?
Ölmüş herhalde, hepsi öldü ya.
Öldü öldü, vurdum onu da. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Part 2 videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.